33 milyon lot alıcıyla haftayı tamamladı. Borsa İstanbul'da çarşamba günü işlem görmeye başlayan Platform Turizm hisseleri 16 Aralık Cuma günü tavan fiyatta 33 milyon lot ile alıcıyla tamamladı. Yatırımcıdan 8-9 Aralık tarihlerinde 9 lira 10 kuruş sabit fiyatla talep toplayan Platform Turizm PLTUR hisseleri 3. işlem gününde %9,99 değer kazanarak 12 lira 11 kuruşa yükselerek 3. tavan serisiyle haftayı kapattı. Seans bitimi tavan fiyat 12 lira 11 kuruşta bekleyen 16.783 emirle birlikte 32,981.697 lot alıcıyla gerçekleşti. Yılın en yüksek katılımıyla gerçekleşti. Öte yandan Platform Turizm payları için 630.866 yatırımcıyla yılın en yüksek katılımı gerçekleşti. Halka arz Borsa İstanbul birincil piyasada, borsada sabit satış sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle yapıldığından herhangi bir yatırımcı grubuna tahsisat yapılmamıştır. Borsa İstanbul tarafından paylaşılan verilere göre talep sonucunda halka arz büyüklüğünün toplamda 3,7 katına denk gelen 1,6 milyar TL karşılığı filtre edilmemiş 180 milyon TL nominal değerli talep gelmiştir. Halka arza toplamda 630.866 yatırımcı katıldı.